Arkadaşlar merhaba kardeşim. Bugün sizlerle Call of Duty oynuyoruz. Hemen mızmızlanmadan videomuza girelim. Bu arada ben bebeğim, ben bebeğim, ben bebeğim, ben bebeğim. Ben bebeğim. Bebekler için bu oyun. Ben bebeğim. Sesim çok değişik değil mi? Ben bebeğim. Hasta da değilim. Bir dakika. Hemen bir dakika kapatıyorum hemen. Evet arkadaşlar, ben bebeğim. Nasıl, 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 nasıl? Aa, ben bebeğim. Şöyle. Aa, vuracağım insanları. <laughs> Ben bebeğim. Ben bebeğim, ben bebeğim, ben bebeğim. Başla. Başlaya başlayınca başlıyormuş. Aa, daha yeni öğrendim. Aa. Yeniden canlanma konumu yazıyor. Aa, şu BTR de benim arkadaşlar bu arada. Hemen şurada başlayalım. Ben bebeğim arkadaşlar, ben bebeğim.
Patrol.
Sesimden belli oluyor, ben bebeğim. Biraz daha değiştirmeyeceğim. Silah dediğiniz budur. Silah dediğiniz budur. Bak havaya bile kalkmıyor.
A new patrol zone is available.
Bak havaya kalkmıyor. Nazar değdi. Hava az çok kalkıyor ama bir saatte kalkar abi. Ay, en aşağıdan şöyle.
The patrol zone is up for grabs. Patrol zone has been secured. Grenade! Patrol zone has been taken. We've taken the lead. Enemy in sight. Patrol zone is ours.
Tamamdır. Oldu bana. Tamam. Ya ama ya. Bak. Aa, şöyle vurdu.
Enemy contact!
Şimdi ben onu vuracağım. Şöyle oluyor. Şöyle bakın, şöyle oluyor. Bu, böyle yapıyorum. Gitti. Adamdaki silahlar ne oğlum? Seviyesi 100, bir de pompalı tüfek. Keşke pompalı tüfeğimiz olsaydı değil mi? Tamam. Evet. Şurası bende.
Enemy in sight!
Neyse.
Enemy down!
Sıkı yardım.
The patrol zone is being taken.
Orası şimdi bende.
Hostiles are claiming the patrol zone.
Şşş, sen misin?
Patrol zone has been secured.
Üzerine keşke düşmeseydim. Aşkım olmasın. Gel doldur doldur doldur. Orada birisi var ki oraya el bombası attı. Kim var?
Enemy in sight.
Kimsin? Kimsin kimsin? Burada silah var. Kim öldü? Neyse. Aşkım orada bakayım sağda. Tam sağda kimse yok. Kim öldürdü lan seni?
Hostiles have taken the patrol zone.
Hayırdır oğlum? Hayırdır, hayırdır, hayırın yürü bayır.
Grenade!
Patla patla adamsın lan. Anam bomba var.
Patrol zone is yours.
Heh. Oğlum bomba var. Ben buraya savunacağım. Gelin gelin gelin. Dur. Şuraya gelsinler. Tamam hadi sakla. Buraya gelin.
The patrol zone is being taken.
Nasıl buraya? Hangi köpeği? Hiç gitmeyin, ben orayı savunacağım.
Hostiles are claiming the patrol zone.
Arkadaşlar siz burada kalın, burayı savunacağım.
Patrol zone has been taken.
Tamam silah olsun.
UAV online.
Yemin ederim bu da havaya kalkmıyor.
Patrol zone has been
Neyse şimdilik bunu kullanalım diye derken bozunca değil ya. Oğlum neden oraya? Lan yok. Lan gitti bak. Bak orada orada kesin.
Predator missile inbound.
Bomba bomba bomba. Bomba iniyor. Videoyu arkadaşlar ben bebek olduğum için bir 9'da bitireceğim, haberiniz olsun.
Friendly EMP systems incoming.
Sonra
UAV online. Contact with enemy.
ağla bebek intikamcı. Tabi normal öldürüş yapmadı. Bakın tamam sen kimsin lan, sen kimsin? Sen kimsin? Aşkım olmasa gibi dolur dolur. Bak kalkmıyor. Kalktı. Ama oturmak lazım burada. Bu kim, bu kim, bu kim, bu kim? Elleme, elleme, ebe, elleme beni.
Not ready for deployment.
Buraya artık yatarım. Bu menzil nereye kadar gidiyor? Gitmiyor. Bak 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 bak. Yanarsın öyle.
Stand by.
Tamam. Bitirmeyi kullanıyorsun. Yok mu? Orada bir şey var mı?
Targets in sight.
Öldü mü o? Tabii oğlum, bıçakla öyle dalarsan adam ölür.
Friendly advanced UAV is online.
Abi öyle yapmayın ya. Bir
Contact with enemy.
Sıçtık sıçtık galiba. Şimdi ne yapıyoruz?
Tango down.
<laughs> Ben öldürdüm ama birazcık daha.
Enemy contact.
Seni şimdi ben bırakmam. Kim kim? Güzel mi silah? Yok, kaybolmuş zaten. Sigara. Oğlum buradan kim kay... Ya bak ya! Pompalıyla Geldi sıktı. O pompalı kesin. Bak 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 bak. Oradan birazcık uzaktan durmamız lazım. Uzaktan durmamız lazım. Ele geçir. Orada savaş oluyor. Allah.
Grenade out.
Oğlum yok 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 yok. Yok. Heh. Bunu ben açmadım.
Zone is ours.
Orada savaş oluyor. Adam pompalıyla geliyor. Abi buraya gelen alsın beni. Zafer, Zafer. Hancock kazandı. Hayır. Benim dediğim, ben bunu tanıyorum. Ben kaçıncı oldum acaba? Ben kaçıncı oldum? İkinciysem yine iyi. İkinciysem yine iyi arkadaşlar. Şimdi ağlarım bebek gibi. Ay inşallah kim? Göstermiyor. Yok. Ben bebeğim abi. Keşke birinci olsaydım. Abi üçüncü bile olmamışım. İkinci bile. Neyse çıkayım bari. Neswork evet kardeşim, hep aynı oyunu oynuyoruz ya. Şimdi nasıl bir silah oğlum? Subaru 2055. Oo. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayınız. Gizli kod arkadaşlar. Gizli kod yorumlara silah yazan arkadaşlara bir takım kalp gönderiyoruz. Yorumlara şey yazın siz, ben de size kalp göndereceğim. Yorumlara insan yazın ya da yorumlara insan yazana kalp gönderiyorum. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma lütfen abone olmayı, like atmayı unutmayınız. Kalplisiniz. Ceybo! 1, 2, 3.